Şimdi 3 kişiler Hüseyin, Semih, Çağdaş 50 tane bilyeyi paylaşacaklarmış. Şimdi üstte bir takım talepleri varmış her birinin. Şimdi her çocuğa en az bir tane bilye verilecekmiş ve istedikleri olacakmış. Yani şunların hepsi olacak. Buna göre bunlardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şunu yazalım. Şimdi Hüseyin, Semih ve Çağdaş. Şimdi bir kere hepsi en az birer tane alacaklar. Bu kesin. Birer tane alacaklar. Sonra Hüseyin'in en az 10 tane bilyesi olacakmış. Hepsinin istediği gerçekleşeceğine göre Hüseyin'in bilyeleri, biz ona H diyelim. Bir kere 10'a eşit ya da 10'dan daha büyük olacak. En az 10 tane istiyormuş. Sonra Semih en az 8, en fazla 18 istiyormuş. Demek ki Semih'inki ikisinin arasında olacak. 8 küçük eşit S küçük eşit 18. Semih'inki bu ikisinin arasında yer alacak. Çağdaş da en fazla 20 bilye istiyormuş. Demek ki Çağdaş'ın bilye sayısı da 20'ye eşit ya da 20'den küçük olacakmış. Bu şekilde. Şimdi hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bakalım. Hüseyin en fazla 41 tane bilyesi vardır diyor. Bakalım 41 tane bilyesi olabiliyor mu Hüseyin? Hüseyin'in 41 tane bilyesi olsa, 41 tane alsa. Şimdi Semih bir kere, Semih 8 tane almalı en az. 8 tane almak zorunda. Bir kere Çağdaş da 20'den küçük olacaktı ama hepsi birer tane alacak. Öyle söylenmiş. En az bir bilye alacak herkes. Çağdaş 0 alamaz. En az bir tane alacak. Böyle olsa 8, 9, burası 41, 50'yi veriyor. Ya da şöyle de ifade edebilirdik aslında. Bir kere Semih en az 8 tane alacak. Çağdaş en az bir tane alacak. Toplam 9. 50'den 9'u çıkarırsak Hüseyin en fazla 41 alır. En fazla. O halde bu doğru. Şu doğru. Şöyle yaptım. Bir doğru. Gelelim şuna. Hüseyin'in aldığı bilye sayısı Çağdaş'ın aldığı bilye sayısından en fazla 40 tane fazla olur. Hüseyin'in aldığı bilye sayısı Çağdaş'ınkinden fazla olacağına göre en fazla demiş. En fazla. Bir kere şu konum üzerinden hesaplamalıyız. Hüseyin en fazla 41 tane alıyor. Çağdaş da bir tane alabilir. Bir tane alırsa 40 tane fazla olur. Şöyle demiş yani Hüseyin'in aldığı bilye sayısı ikisinin arasındaki farkın en büyük değeri isteniyor. O zaman Hüseyin en çok, Çağdaş en az değerini almalı. En az bilyesini almalı. İkisinin arasındaki fark 40. Bu da doğru.
Bu da doğru çıktı. Diğerine gelelim. Çağdaş'ın aldığı bilye sayısı Hüseyin'in aldığı bilye sayısından en fazla 10 tane fazla. Bu şu demek. Çağdaş'ın tabi bu sayılar üzerinden hesaplamak zorunda değiliz. Bu Hüseyin'in en çok bilye aldığı durum. Burada şöyle diyor. Çağdaş'ın bilye sayısı Hüseyin'inkinden fazla olacakmış. O halde Çağdaş'a verebileceğimiz en fazla bilyeyi, en fazla Hüseyin'e de verebileceğimiz en az bilyeyi vermeliyiz. En fazla 10 dediğine göre bu konum üzerinden çıkacak. Şimdi Çağdaş'ın alabileceği en fazla bilye 20. Çağdaş'a 20 bilye verebiliriz. Hüseyin'in alabileceği, şimdi en az bilyeye bakalım. 10'dan çok olacak. 10 tane alabilir. Yalnız şunu da göz ardı etmeyelim. Semih bir kere 8 ve 18 arasında almalı. Bu araya denk gelmeli. İkisinin toplamı 30. Bir kere Semih 20 almalı bu durumda. Ama Semih 20 alamıyor. Bu nedenle şurayı siliyorum. Bir kere Semih en fazla 18 alır. Semih en fazla 18 alırsa artık Çağdaş 20 değil de en az bir kere 22 tane almalı. 22 tane almalı ki hepsi 50 etsin. Bu durumda Çağdaş'ın alabileceği bilye sayısı Hüseyin'in alabileceği bilye sayısından 12 fazla oluyor. 12 fazla. 12 fazla alabilir. En fazla 10 tane olur diyor. Bu yanlış. Yani sadece 1-2 doğru.